Tam otuz sekiz bin fırça darbesi ve sadece iki dakikada. Muazzam teknoloji. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Abdulkadir Sefi. Bugün AliExpress'ten MUTTUS marka Sonic otomatik diş fırçası incelemesini yapacağız. Bu biraz premium olanlardan, böyle ayarları mayarları var, birazdan göstereceğim. Bence hemen kutusunu açalım ve sonra detayları konuşalım. Unutmadan kısa bir hatırlatma. Ürünle ilgili bütün linkler açıklamalar kısmında mevcut. Merak edenler gidip bakabilirler. Evet, bu şekilde irice bir kutusu var. Dur bakalım. Oo. Şu büyüğünde sanırım fırça var. Küçüklerini merak ettim. Bunlar neymiş? Başlıklar. Hmm. Ve üç tane burada, üç tane de buradaysa eğer altı tane, bir tane şarj kablosu, bir tane de şarj doku var. Şarj doku çok küçük, minimal. Nasıl kullanacağız göreceğiz zaten. Şarj kablosuna bakalım. U S B B tipi. Evet, kendisi de taşıma kutusunun içinden çıkıyor. Evet, iki tane de burada yedek var. altı tane başlıklı. Zaten bu altı başlıklı olma özelliği bence hoş. Bir diş fırçası Sonic. Güzel özellikleri var. Bence herkes artık bunlara geçmeli. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Marka, evet, e, bu markayı inceleyeceğiz. Daha önce incelediğim markalar da vardı zaten. Kanalımda görebilirsiniz. Ürüne yakından bakacak olursak premium malzeme. Tamamen klas malzemeden üretilmiş. Tasarım çok güzel, metal görünümlü ama plastik tuşları var, ayar tuşları var ve benim sevdiğim tarzda plastik gövde. Parlak plastik gövde. Fırçasına bakınca biraz uzun kılları dikkatimi çekiyor. Bu değiştirilen kısmının gövdenin devamı gibi görünmesi de çok hoş. Hani çok az bir boşluk var. O boşluk olmak zorunda bu arada arkadaşlar. Hani zorlamayın. Daha fazla takmak için zorlamayın. Bu boşluk şart. Taban yapısı sayesinde de dik durabiliyor. Hani geniş olduğu için. Ben bunu çok önemsiyorum. Çünkü fırçanın yere göğe değmesini istemiyorum. Ee, yine yatay olarak e, yatay kullanım senaryolarına çözüm olarak yine arkaya bir plastik destek yeri de koyulmuş. Hani e, bu sayede yine yatay koysanız dahi fırçası devrilip ağzı yere değmiyor. Ürünün kendisini beğendim. Yedek fırça olayını da beğendim. <laughs> Normalde bir fırça aldığımız zaman yanında en fazla iki tane yedek fırça çıkar. Başındakinin yanında bir de yedeğini verirler. Bunun içerisinde tam altı tane, başındaki hariç beş tane yedek, toplam altı tane fırça çıkıyor. Muazzam. Bak, kalbimi çaldı. <laughs> Yani basit bir matematikle şöyle düşünüyorum. Xiaomi'nin en ucuz diş fırçasını yedek başlığını, ikili yedek başlığının on dolar, yaklaşık on dolar civarında olduğunu düşünecek olursak sadece kutunun içerisinde otuz dolarlık fırça çıkıyor.
Zaten kutunun tamamı da otuz dolar civarında bir şey. otuz küsür dolar. Mu- muazzam değil mi ya? Gelelim özellikler bölümüne. Burada yine diğer fırçaları geride bırakıyor. Nedir mesela örnek olarak gösterecek. Mesela beş farklı modu var. Görüyor musunuz? Modlar arasında geçiş yapıyorum. Hadi diyelim bu modlar hepsinde var. Bunun getirdiği fark şu. Bak, herhangi bir modu seçin. Daha sonrasında şurada artı eksi tuşları var. Bakın. Şiddetini ayarlayabiliyoruz. Harika değil mi ya? Yani beş tane şurada mod var. üç tane de şurada şiddet var. Toplam on beş farklı muamele ile dişinizi fırçalayabiliyorsunuz. Şiddetini kendine göre seç. Modunu kendine göre seç. Harika. Gayet güzel hizmet verecek bir fırça. Zaman ayarı var. Bak, bu zaman ayarını çok seviyorum. Toplam iki dakika tutuyor. otuz saniyede bir de duraksayıp uyarıyor. Şu an çalıştırıyorum. Mesela otuz saniye geçtikten sonra şöyle bir işte bu şekilde duraksayarak uyarıyor. Ağzımızı dörde bölerek fırçalıyoruz. Sonuçta her bölüm için otuz saniye zaman ayırma fırsatımız oluyor. E bir dakikada otuz sekiz bin fırça darbesi yaptığına göre her bölümü on dokuz bin defa fırçalamış oluyoruz. Abi gerçekten bak, sadece bu ürün için söylemiyorum. Otomatik diş fırçası sırf bu açıdan gerçekten artık lazım, şart. Sırf bunun için bile alınır ya. Açma kapatmayı şu yuvarlak tuş ile yapıyoruz. Bir kere basınca açılıyor. Açtıktan sonra her basış hareketinde modlar arasında geçiş yapıyoruz. Eğer uzun basarsak kapatıyor. Bir modu tercih ettiniz diyelim. Diyelim ki şu modu tercih ettiniz. iki dakika sonra kapandı. Daha sonrasında e, sabah yaptınız bunu diyelim. Akşamki kullanımda açtığınız zaman direkt kaldığı moddan devam ediyor. Böyle de akıllı mod hafızasında tutma özelliği de var. Şu led göstergenin en altında da şurada gördüğünüz gibi bir e, şarj ledi var. Oraya bakarak da şarjını takip edebiliyoruz. E, kolay kolay şarjı biten ürünler değil zaten bunlar ama şarjının da böyle kablosuz olması güzel. Zaten su geçirmez cihazları kablosuz şarj etmek daha mantıklı oluyor. Hani içerisine su kaçmasını engelliyor. Ee, bu arada I P altmış sekiz sertifikalı tam gövde su geçirmez özelliğine sahip. E, diş fırçası bir zahmet su geçirmesin değil mi? Bu arkadaşın en sevdiğim özelliklerinden birisi de şöyle bir taşıma kabı bulunuyor. Taşıma kabında iki tane fırça için boşluk var, bir de ana gövde için boşluk var. Bu sayede istediğimiz gibi seyahatlerde özellikle çok lazım oluyor. Bu hepsinde olsun ya. Hepsinde olmalı bu. Bu lazım bir özellik. Ama genelde hafif pahalı premium e, diş fırçalarında mevcut. Bu da premium ama diğerleri kadar uygun fiyatlı denebilir. Gelelim deneyim kısmına. E, ben ilk bu fırçanın başını gördüğümde, kılların bu kadar uzun olduğunu gördüğümde görüyor musunuz?
Uzunluktan sarsıntıyı görebiliyoruz. Diğerlerinde bu kadar göremiyordum. Aa dedim, bu herhalde böyle e, macunu sağa sola fırlatacak, ortalık batacak diye düşündüm ama hiç de öyle beklediğim gibi olmadı. Gayet güzel, gayet verimli fırçalamayı yapıyor. E, çok farklı bir özelliği var. Anladığım kadarıyla bu kılların uzun olmasından geliyor bu fark. E, çok fazla köpürtüyor. Yani e, bu sizin için iyiye mi işaret, kötüye mi işaret bilmiyorum ama e, çok az bir macunla e, çok az bir macunla dişinizi fırçalayabilirsiniz. Kaliteli bir şekilde köpürttüğünü söyleyebilirim. Hiçbir problem yaşatmadı. Sağa, sağa sola sıçratma da olmuyor. Sıçratma olayını eğer yapıyorsanız bu ilk defa kullanıyorsunuz. Ondandır. Alıştıktan sonra, ben uzun zamandır otomatik kullanıyorum biliyorsunuz. O yüzden alıştığım için bunda da hiçbir sorun yaşamadım. Evet, yine AliExpress'ten beğendiğim, gerçekten içime sinen ürünlerden birinin incelemesini daha yaptım. Bir başka inceleme videosunda daha görüşmek isterseniz, eğer tarzımı da beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Başka bir inceleme videosunda görüşmek dileğiyle. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.